Bütün konteynerlarımız muntazam temizleniyor, toplanıyor. Ayrıyeten bu konteynerlarımızı belli aralıklarla temizliyoruz, yıkıyoruz, ilaçlıyoruz ve eski yerlerine tekrar bırakıyoruz.
Evet.
Yani hem halkımızın sağlığına büyük bir önem veriyoruz, hem onların e, hoş olmayan görüntülerden uzak tutmaya çalışıyoruz. Halkımızın sağlığına önem veriyoruz. Ayrıyeten gençlerimizin eğitimine büyük destek veriyoruz. Okullarımıza e, belediye imkanları dahilinde büyük bir katkı sağladık, destek verdik. Örneğin e, yüzün üzerinde projeksiyon cihazı değişik okullarımıza ihtiyaç gördüğümüz yerlerde aldık, verdik. ellinin üzerinde bilgisayar aldık, verdik. Ve bunların karşılığında da bu yıl, geçen yıl yapılan S B S sınavlarında Sungurlu'muz puan olarak ortalamasını otuz sekiz derece arttırmış oldu.
Çok ciddi bir artış.
otuz sekiz puan ki bu da ciddi bir artış.
Evet.
Biz bu artışı sağlayan başta eğitimcilerimize, müdürlerimize, milli eğitim müdürlerimize, şube müdürlerimize, herkese teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz. Bizim insanlarımızı, bizim gençlerimizi yetiştiriyorlar. Allah razı olsun diyoruz.
Ama Sungurlu Belediyesi'nin de burada desteği çok önemli.
Biz de, evet, biz de mümkün olduğunca belediye imkanları dahilinde çorbada bir tuzumuz olsun düşüncesiyle katkıyı veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz.
Gerçekten de. Evet. E, ben belediye binasında da gördüm. Hazır bilgisayardan e, bahsetmişken de internet eviniz de var.
Evet, evet.
Orada da Sungurlu gençleri, öğrencileri faydalanabiliyor ücretsiz olarak.
Gençlerimiz ücret, ücretsiz faydalanıyorlar.
Evet, bu da çok güzel bir sistem.
Ücretsiz orada yazıcılardan çıktılarını alabiliyorlar. Derslerini çalışabiliyorlar. Oraya görevlendirdiğimiz personel oranın düzenini, tertibini, temizliğini son derece hijyen, temiz bir ortamda gençlerimiz rahat bir şekilde geliyorlar. Aileler belediyeye gidiyoruz dediği zaman güven içinde gençlerimizi gönderiyorlar. Kontrol altında gençlerimizin eğitimine destek vermeye çalışıyoruz.
Evet, buradan şu çıkıyor. Sungurlu Belediyesi eğitime tam destek veriyor.
Evet. Eğitime tam destek.
Evet başkanım.
Eğitimin yanı sıra sağlığa ikinci derecede.
Çok güzel bir hastaneniz var başkanım, kutlarım.
Sağ, evet. Sağlığa ehemmiyet veriyoruz. Ee, en başta hastanemiz, hastanemizin Sungurlu'ya yapılmasında katkılarını esirgemeyen e, sayın milletvekillerimize, Hükümetimize sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz.
Evet.
Hakikaten Sungurlu'muzda Türkiye'de bir eşi ve benzeri olmayan hastanelerden bir tanesi var. Bütün
Belki de birçok ilde olmayan bir hastane.
Türkiye'de bir eşi olmayan bir hastane. Yani bir ilçe olmamıza rağmen hastanemizdeki bütün ekipmanlar son teknoloji ürünü. Teknolojinin en üst versiyonundan ve en son nimetlerinden yararlanmak suretiyle hizmet veriyorlar. Doktor eksiğimiz şu anda bulunmamakta. Her birim, her dalda doktorumuz bir veya birden fazla mevcut bulunuyor, çalışıyor ve halkımıza yirmi dört saat hizmet veriyoruz.
Evet. Ee, konutlaşmada da bayağı bir ilerleme kaydedilmiş. TOKİ evlerimizi gezdik.
Evet. E, TOKİ'de birinci etabımız bitti. İkinci etabımız da bitme noktasında. Üçüncü etap için hazırlıklarımız devam ediyor.
Çok güzel.
Yani e, zaman zaman değişik illere gidiyorum. Daha hala birinci etabı bitiremeyen birçok illerimiz var ama biz birinciyi bitirdik.
Evet.
İkinci de bitmek üzere.
Bitmek üzere. Hatta üçüncüyü niyetleniyorsunuz, hazırlanıyorsunuz inşallah.
Üçüncünün hazırlığını yapıyoruz İnşallah. İnşallah üçüncüsünü de bitireceğiz.
Evet başkanım, yani e, mezbahanızı da gördük. E, çeşitli yerlere gittik bugün e, ve dün özellikle. E, benim aklımda kalanlar, e, sizin e, eklemek istedikleriniz varsa.
Evet, mezbanemiz bu bölgedeki en iyi mezbahanelerden bir tanesi. Son derece hijyen, son derece temiz. Geçmişte yapılmış, yapan, emeğe geçen herkese şükranlarımızı sunuyoruz. Biz de geçmişte aldığımız emaneti bir adım daha öteye götürmek için çaba sarf ediyoruz. İşte geldiğimizde orada çevre düzenlemesinde biraz eksikliklerimiz vardı. İçeride bazı noksanlıklar vardı. Onları telafi ettik. Şu anda bu bölgedeki en hijyen, en temiz ve en sistemli çalışan mezbahanelerden bir tanesi. Özellikle Kurban Bayramı'nda halkımıza hizmet verdik. Geçmişte e, halkımız orada kurban kesimi noktasında sıra beklemiş. Bu sıralar epeyce uzamış. Ama bu sene sistemimizi biraz daha geliştirdik, gözden geçirdik. Ee, özellikle sokak aralarında kurban kesimine müsaade etmedik. Ha, bunun karşılığında da vatandaşa zorluk olmasın düşüncesiyle vatandaşımız zabıtamızı aradı. Adresini bildirdi. Bizim ekiplerimiz gitti. Kurbanı ve vatandaşı evinden aldı. Mezbaneye götürdü. Mezbanede kesim işlemlerini gerçekleştirdik. Kesimden sonra tekrar vatandaşımızı evine bıraktık. Dolayısıyla şehrin kirliliğinin önüne geçmiş olduk.
Evet.
Ee, biraz önce söylediğimiz sağlık e, faktörü e, burada sıkıntı olmamış oldu. Bunun önüne geçmiş olduk.
E, umuyorum ki mezbahanemizden istifade eden bütün Sungurlu hemşerilerimiz memnun kalmıştır. Ve geçmişteki beklenen sıranın e, beklenilmeden, geç saatlere kalınmadan erken saatlerde vatandaş işini bitirmiş oldu.
Evet, geçmişten bahsetmişken hazır e, arşivlerinize inceledim, arşivlerinize baktım, fotoğraflarınıza. Zaman zaman devlet büyüklerimiz gelmişler, Sungurlu'ya ziyaret etmişler.
Evet, evet, evet.
Açılışlar olmuş burada.
Evet.
Bunlardan biraz bahsedelim.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere, Başbakanımız, e, bakanlarımız, çok sayıda misafirlerimizi Sungurlu'da ağırladık. Tabii bunların e, hepsinin gelmesi bize büyük gurur ve onur vermiştir. Onları burada misafir etmek e, bizi onurlandırmıştır, şereflendirmiştir. Tabii gelen her misafirimizden de Sungurlu'muz için e, az veya çok bir takım katkılar, destekler aldık.
Evet.
Almaya da devam ediyoruz. Allah razı olsun.
Peki e, ilçemizde e, sanırsam e, göç vermiyoruz, göç alıyoruz.
Evet.
Ben öyle bir hava sezdim.
Geçmişte e, maalesef özellikle köylerden e, büyük şehirlere bir göç oldu. Yani olmadı desek e, bu yanlış olur. Ama e, son, özellikle şu son iki senedir e, büyük şehirlerden tekrar köylerimize, Sungurlu'muza geri dönüşler başladı. E, Bunda da hükümetimizin özellikle tarıma, e, hayvancılığa verdiği desteğin etkisi e, biraz daha ön plandadır. İşte şehrimizdeki sanayileşmenin gelişmesi buna bir katkıdır. Özellikle büyük şehirlerin artık yaşanmaz bir hale alması, küçük yerleri biraz daha cazip hale getiriyor.
Evet.
Bir de Sungurlu'muzun kalkınmada öncelikli bölgeler içerisinde olması ve bu bölgelerin içerisindeki en iyi yere sahip olması da bunun tabii bir etkisidir.
Evet.
Bunların doğurduğu sonuç olarak da insanlarımız tekrar ilçemize gelmektedirler.
Evet.
Her geçen yıl nüfusumuz artıyor. Artmaya da devam edecek.
Reklamlardan sonra Barış'la Türkiye'nin Sesi devam edecek.
I knew. She was mine and we were sweethearts. That was then, but then it's true. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts.